Sevgili çocuklar, birim küplerle yapılar oluşturalım konusundayız. Şimdi birim küpleri daha iyi anlayabilmek için ben küp şekerlerden yararlanacağım. Bu küp şekerlerden her birini bir birim küp olarak alı-, e, kullanacağız ve bu küp şekerlerle yapılar oluşturacağız. Bu yapıları oluşturmak için kaç tane küp şeker kullandık? Yani kaç tane birim küp kullandık? Bunları hesaplayacağız. Şimdi e, etkinliğimize bakalım. Demişiz ki birim küplerle oluşturulan yapıları inceleyelim. Burada birim küpler kullanılarak çeşitli yapılar oluşturulmuş. Kaç birim küp kullanıldığını yazalım. Köşelerini örnekteki gibi gösterelim demişiz. Kaç birim küp kullandık yazacağız. Daha sonra yapı tamamlandıktan sonra oluşan köşeleri örnekteki gibi bakın burada noktalarla belirteceğiz. Şimdi birinci e, yapıma bakalım. Birinci yapımı oluşturmak için ben de küp şekerlerimi kullanarak oluşturmaya çalışıyorum yapımı bakın. Bu şekilde altta üç tane birim küp kullanılmış. Ben de üç tane küp şeker kullandım. Daha sonra üstüne de koymuşuz. Bu şekilde. Bakın ilk yapıyı küp şekerlerle oluşturduk. Hemen şu şekilde çevireyim. Aynı şekilde görmek için. Bakalım kaç tane küp şeker kullanmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane küp şeker kullanmışız. Bunların her birine birim küp demiştik. O halde altı birim küpten oluşuyor. Küp sayımız bizim altı. Buradan da sayabiliyoruz biz bunu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane birim küp oluşturulmuş. Ee, birim küp kullanılmış bu yapıyı oluşturmak için. Küp sayımız altı. Daha sonra ne yaptık? Köşelerini burada noktayla e, belirttik. İkinci yapıma geçelim. İkinci yapıda da bakın hemen küp şekerlerle oluşturalım yapımızı. Siz de elinizde küp şekerleri alarak bu yapıyı oluşturabilirsiniz. Hemen bunu çeviriyorum size doğru. Bakın Bu yapıyı oluşturabilmek için ben bir, iki, üç tane küp şeker kullandım. Yani bu yapıyı oluşturmak için kaç tane birim küp kullanmışız? bir, iki, üç tane birim küp kullanmışız. Dolayısıyla yapının küp sayısı kaç? üç. Hemen yapı tamamlandıktan sonra ne yapacağız? Köşelerini belirteceğiz. Şuralar köşeleri bu yapının. Aslında bakın arkada da köşesi var bir tane. Burada gösteremediğimiz, onu göremediğimiz için belirtmiyoruz. Köşelerimiz bunlar. Burası, burası, burası ve arkada da bir tane var. Şurada bizim göremediğimiz, göremediğimiz için onu işaretlemedik. Geldik diğer yapıya. Hemen bu yapıyı da küp şekerler kullanarak oluşturuyorum. Burada gördüğüm sıra, sırayla koyuyorum küp şekerlerimi. Bakın yapımızı oluşturdum. Kaç tane küp şeker kullandım bu yapıyı oluşturmak için? bir, iki, üç, dört tane küp şeker kullandım. Dolayısıyla yapının küp sayısı kaç? dört. Buradan da sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane birim küp kullanmışız. Yazdık küp sayısını ve köşelerini noktayla belirtiyoruz. Buraları köşeleri. Bir tane de görmediğimiz arkada var demiştik. Az önce burada da göremiyorduk. Yine aynı şekilde ilk yapıda da göremediğimiz var arkasında. Geldik diğer yapıya. Hemen oluşturalım şekerlerimizi kullanarak. Önce alttakileri koyuyorum. Daha sonra üsttekilere geçiyorum. Bakın bu şekilde oluşturdum. Çevireyim size doğru. Kaç tane küp şeker kullandım bu yapıyı oluşturmak için? dört tane küp şeker kullandım. bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla yapının küp sayısı kaçtır? dörttür. Hemen köşe noktalarını belirtiyorum. Burada. Yine bir tane arkada göremediğimiz köşesi var. Geldik diğer yapımıza. Altta bir tane koydum. Üstte de bir tane koydum. Bu yapıyı oluşturmak için kaç tane küp şeker kullandım? iki tane küp şeker kullandım. Yani yapının küp sayısı iki. Buradan da sayalım. bir, iki. Yapıyı oluşturmak için iki tane birim küp kullanmışım. Hemen köşe noktalarını belirtiyorum.
Bir tane de göremediğimiz arkasında var. Şu şekilde bakın. Köşeleri burası, buralar ve arka tarafta şunu göremiyoruz. Buralarda köşeleri. Devam ettik. Diğer yapıyı oluşturalım. Birlikte bir tane koyduk. Üzerine bir tane daha koyuyorum bakın. Daha sonra bir tane daha koyuyorum. Ve son olarak bir tane daha koydum. Ve yapımı oluşturdum. Çevireyim yapımı size doğru. Kaç tane küp şeker kullandım? bir, iki, üç, dört tane küp şeker kullandım. bir, iki, üç, dört tane birim küp kullanmışız bu yapıyı oluşturmak için. Dolayısıyla yapının küp sayısı kaçtır? dörttür. Hemen köşe noktalarını belirtiyorum. Oluşturduğumuz yapının köşeleri, bir tane de göremediğimiz arkasında var demiştik. Devam edelim yapılarımıza. Oluşturalım yapımızı. Bakın burayla başladım. Yanına bir tane koydum. Bir tane daha yanına koyuyorum. Bir tane daha koyacağım. Daha sonra üstüne geçtim. Bir tane buraya. Daha sonra yanına. Bir tane daha koyuyorum. Ve son olarak bir küp şeker daha koyduğum zaman yapımı tamamladım. Hemen yapıyı size doğru çevireyim. Bakın kaç tane küp şeker kullandım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane küp şeker kullandım bu yapıyı oluşturabilmek için. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, yapının küp sayısı kaçmış? sekizmiş. Hemen köşe noktalarını belirtiyorum. Burada bir tane de arkada göremediğimiz vardı. Buralarını da belirtelim. Köşe noktalarımız. Kaldırdık. Diğer yapıma geçtim. Hemen oluşturalım küp şekerlerimizle. Yanına bir tane koydum. Yanına bir tane daha koyuyorum. Bakın yapımız oluştu. Kaç tane küp şeker kullandım? üç tane küp şeker kullandım. Yapıda bir, iki, üç tane birim küp var. Bu yapıyı oluşturmak için üç tane birim küp kullandık. Yapının küp sayısı üç. Köşe noktalarını belirtelim.
Yine bunda da bir tane arkada göremediğimiz köşe noktamız var. Ve diğer yapıya geçtik. Diğer yapımızda alttan başlayalım. Yanına bir tane, yanına bir tane daha. Üste geçtim. Yanına bir tane, yanına bir tane daha koyuyorum. Bir üste daha geçtim. Yanına ve son olarak bir tane daha koyduğum zaman yapımı tamamladım. Bakalım kaç tane küp şeker kullanmışım. Çevireyim size doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane küp şeker kullanmışım. Buradan da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane birim küp kullanmışız. Dolayısıyla yapının küp sayısı kaçtır? dokuzdur. Hemen köşe noktalarını belirtiyorum. Bir tane arkada var göremediğimiz. E bu şekilde köşe noktalarımızı belirttik. Diğer yapımıza geçelim. Hemen bir tane koydum. Bir tane de üstüne koyuyorum. Oluşturduğumuz yapımız bu. Çevirelim. Kaç tane küp şeker kullandım bunun için? İki tane küp şeker kullandım. Bakalım bir, iki. iki tane birim küp kullanmışım. Dolayısıyla yapının küp sayısı kaçtır? ikidir. Hemen köşe noktalarını belirtiyorum. Bir tane de arkada göremediğimiz köşe noktamız vardı şurada. Diğer yapıya geçtim. Aşağıya bir tane koydum. Yanına bir tane daha koyuyorum. Üste geçtim. Bir tane koydum. Onun yanına da bir tane koyuyorum. En üste geçtim. Koyduk. Yanına da bir tane daha koyduğum zaman ne oldu? Yapımı tamamlamış oldum. Çevirelim yapımı. Size doğru çeviriyorum. Bakın kaç tane küp şeker kullanmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane küp şeker kullanmışım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane birim küp kullandık. Dolayısıyla yapının küp sayısı kaçtır? altıdır. Hemen köşe noktalarını, burada bir tane arkada göremediğimiz var. Köşe noktalarını belirtiyorum.
Geldik son yapımıza. Son yapımız için sadece bir tane küp şekerimiz var. Bir tane küp şeker kullandım yapıyı oluşturmak için. Bir tane birim küp kullandık yani. Yapının küp sayısı kaçtır? birdir. Hemen köşe noktalarını belirtelim. Şurada bir tane de arkada göremediğimiz köşe noktamız var. Ve böylece etkinliğimizi tamamlamış olduk.